Merhaba, biz bugün Creed Kardeşler'den Chris'i çizeceğiz.
Sonra Martin, sonra Eva, sonra Jimmy, sonra Tortuga, sonra da sonra da
Önce önümüze bir resim açıyoruz. Çünkü biz bakarak çizebiliyoruz. Çünkü profesyonel değiliz. Şöyle bir rozet. Rozet mi Çağrı? Bu dönüşüm rozeti herhalde.
Rozeti değil, diksi.
Ha, dönüşüm diski. Şöyle bir diski var elinde.
Kelebek gücü o.
Öyle mi?
Çiçek gücü bence.
Bilmiyorum anneciğim.
Çiçek gücü.
Şöyle. İnsan çizmek zor.
Hı.
Bakalım başarabilecek miyiz? Ama anneciğim senin kafan oraya gelirse ben göremem.
Dur, Creed Kardeşler şarkı söylüyorum.
Sen şarkı mı söyleyeceksin bize? Evet.
Creed Kardeşler, Creed Kardeşler, Er Creed Kardeşler. Evi var Jimmy, Martin, Chris. Evi var Jimmy, Martin, Chris, Cookie.
Creed Kardeşler bu şarkıyı duysa bayılırdı Çağrı.
<laughs>
Onların şarkısı var mı normalde?
Yok ama ben şarkı uydurmak istedim. Evi var Jimmy, Cookie, Martin, Chris. Evi var Jimmy, Martin, Chris. Cookie, Jimmy, Evi var Martin, Chris.
Şöyle bir suratı var ve kulağı.
Çizebildin mi?
Bilmiyorum ki. Deniyorum.
Ayaklarını da çiz.
Şurada saçı var.
Creed kardeşlerdi. Creed kardeşler. Bunun adı Creed kardeşler.
Şöyle uzun bir suratı var ve boynu.
Creed kardeşler. Creed kardeşler. Creed kardeşler. Creed kardeşler. Creed kardeşler.
Arkadaşlar şarkımı bitirdim.
Bravo sana. Çok güzeldi.
Arkadaşlar gün içine çekilebilsem çeviklerimi.
Bir saniye anneciğim.
Keşke. Bana içine çekilme çeviklerimin
İçine çekilmek ne demek? İçine yani sen de onlar gibi mi olmak istiyorsun?
Onların çeviklerinin içine girmek istiyorum.
Hı. Aa, öyle mi? Onlarla bir macera yaşamak istiyorsun.
Hı hı.
Biraz garip oldu sanki.
Bir de hayvana dönüşmek istiyorum.
Allah Allah. Ama şey aslında öyle bir güç yok biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Yani öyle hayvana dönüşüm gücü, giysisi falan. Bunların hepsi çizgi film. Bu da dönüşüm giysisi değil mi? Anneciğim görmüyorum.
Ayaklarını da ya.
Biraz kafanı çeker misin anne? Hı. İstanbul.
Sonra sonra zek botları.
Zeki çizmiştik bir kere seninle.
Evet. Ama bu sefer zek botuyla birlikte. Ama bu sefer zek olmasın. Bir de Kratt Kardeşler olsun.
Tamam. Evet. Kollarını katlamış galiba şurada.
Kollarını katlamış.
Hı.
Herkesin, hepsinin kolları öyle anne.
Anneciğim.
Anne.
Hı. Şurada da avucunu bayağı açmış.
Anne.
Efendim.
Kratt Kardeşler şarkımı devam edeceğim.
Et bakalım. <clears throat>
Tazmanya, kaplanları ya. Kratt Kardeşler macerası. Duydun mu?
Evet.
Kratt Kardeşler macera bölümünü söylüyorum.
Şurada da pantolonu. Pantolonun cepleri.
Dönüşüm giysisini çalıştır.
Anneciğim.
Dönüşüm giysisi.
Evet, bu da disk yeri galiba değil mi?
Evet.
Şurada da 3 tane şöyle.
Diksini şuraya sokuyor. Ayaklarını da çiz.
Ayağı var mı? Yok, burada görünmüyor. Bir saniye.
Ayağında olan bir bölüm.
Dur anneciğim.
Ayağı. Martin ve Chris'in ikisi.
Dur aşkım, şurayı da çizelim. Arkasında ne var? Dağ var.
Daha var evet. Ama o diğer tarafını çizmiyor.
Çizmeyelim mi?
Yok.
Şurada da şöyle bir tane ağaç var.
Ben arkasını çiz. İşte şunu da Chris. Şu Chris. Ayağını çiz şimdi Chris'in.
Tamam, o zaman bu şortuymuş.
Hı hı. Bu da Martin herhalde. Ama Martin çizmeyeceğiz. Biraz da. Martin de çizeceğiz anne.
Şöyle incecik bacakları var.
Chris'in yerine şu da Martin. Martin'i Chris'in arkasına çizeceğiz.
Ve çorapları.
Tamam mı? Yok yok, öyle yapmıyorum.
Öksürürken ağzımızı kapatıyoruz Çağrı.
Patates. Patates. Ha. Kaçtın benden.
Evet.
Anne kredi kalem vermiyor.
Bu şekilde bir çizim oldu.
Şimdi Martin'i
Dediğim gibi gerçekten insan çizmek çok zor. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Martin'i çiz şimdi de.